Başladım bu arada, ben olsun.
Tamam. Ben yatağı kaplarım.
Ben yan base'e gidiyorum.
Enayi işlerini çok severim. Bilirsin zaten.
Ya biliyorum bitti Enderez.
Tamam geliyorum.
Geç sen yolun devamını yap geç.
Şunu ağla.
Ha, blok atmış. Ben gideceğim yanı kıracağım.
Tamam. Sen büyüdün de yanımı kıracaksın.
Ben büyüdüm. Ben büyüdüm, YouTuber oldum.
Aferin abi.
Oy. Enderez niye tek de alıyorsun? Neyse. Zaten.
Evet.
Boyd.
Buna oy ganimet.
Ya ikisini de çalmış ya.
O, evet. Buna iyi oynamak denir kardeşim. Gel gel, nereye gidiyorsun? Beyze mi? Ben ortaya gidiyorum buradan o zaman.
Tamam.
Veya Diamond'dan.
Sen ortaya yol yap. Ben şey yapacağım. Ben de diğer'e gideceğim.
Aa, eskiden gül takımı falan vardı. Gitmiş onlar sanırım.
Evet. Patlıcan falan vardı. <laughs>
Hı. Ben Diamond'a gittim. Ee, oradan Turkuaz'a gideceğim. Hatta şu Diamond'ları da alayım.
Ben keskin kılıçlar. Sen keskin kılıçlar açsana. Hayır. Ya bloğum bitti ya.
Tamam şeyim.
Neyse.
Ya demiyorsun. Yapmasını bilmiyorum.
Ya abi bloğum bitti. yüz yirmi yedi tane blok gitti.
Tamam tamam inandık.
Üf ya Enderez.
Al keskin kılıç. Kırdım bu arada.
Helal.
Oy özlemişim oynamayı.
Oy.
Aa Turkuaz'a bak ortaya gidiyor. Aa Blow bitti aynen.
<laughs>
Ben ateş topum var aslında, gitsin bir rahat bırakayım.
Ateş topu, ateş topu. Ne, ne oldu? Ben keskin kılıçları açtım.
Onun.
Lan açmış.
Aa tuzak, bana tuzak yaptılar. Oy ikisinde bir kalbi var. Tüh.
Kanka <laughs> o maçta da başta dalga geç. Lan sen kendine D S çek şey çekmişsin. D S değil o demir zaten, tamam.
Demir set çektim. Ya kör. Git gözlük al.
Ne yapayım be, benim tek şüphekle bayağı benziyor onlar.
Aa sadece mavi takım mı kalmış?
Yo gri takım kalmış sadece.
Hmm.
Kör. Boyd.
Zaten iki takım kalmış işte.
O bak şimdi God Bridge hop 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 hop. Sen benim God Bridge videosunu izledin mi? bin C P S. <laughs>
Ne yapayım?
Peki abi.
İzledim bu arada.
Arkadaşlar Ender'in algoritması bozulmuş. Ona bir, her like ona bir yeni yeni çip abi.
Aynen. Aynen aynen.
<laughs> Ben de koşun.
Gidiyorum bu arada. Ee, adamlar jenerat jeneratörlerin içine, pardon ne jeneratörü ya, köylülerin içine saklanmış.
Bu adam. Ben onu bir alayım ya.
Hadi. Aa, griyi kırmak da lazım. Bunlar ortaya da gittiler.
Boyd.
Enderez taktik gördün mü? Orada altıma blok katmasaydım.
Taş değil. Taş değil. Ee, bu adamlar.
Hadi gel gel, hadi gel, dalıyoruz şu adamlara.
Bekle, Golden Apple'ıyım. Ne yapıyorsun oğlum?
Hadi aldım birisini, aldım birisini. Dal, dalsana.
Tamam, birisini de ben aldım. Boyd.
Helal. Oh çok şükür. Ben bizim şeyden ortaya gideyim.
Sen de kaza kurşunla gittin sanırım.
Ya, ama kestim birisini. Aa gri geldi. Gri geldi. Sıçtık, kırıldık. Yok.
Hayır, kırılmayız kırılmayız.
Ananı. Yok, yok, kırılmadık da. Kırıldık.
Hayır ya. Ben de onları kıracağım lan.
Ya pingim
Boyd.
kırıldık abi. Ya herifin. Bekle dur bekle. Doğarsam eğer ki öldürürüm adamı. Aa adam.
Kırılmadık bu arada.
Yok kır, kıramadı. Yes. Kırdı. Aa kır, kıracak şimdi. Ee, spam kill yapacak bana büyük ihtimal. Diamond set adam. Kırıldı.
Ben de kırdım.
Hadi ya.
Kanka ben de kırdım. İzliyor musun? Yok, ölmemişsin sen daha.
Ölmedim ölmedim, adamın bir kalbi var. Eğer alamazsam kendimi affetmem. Yes aldım. Aldım aldım.
Son adam nerede?
Bilmem, sen görmedin mi? Base'indedir büyük ihtimal.
Yok, görmedim.
Tamam tamam.
Hmm. Adamların D I yolu var mı? Var. Gideyim bari.
Aa bizim setimiz açık. Ha açıkmış. Dedim bir enayi flexi basmadı mı?
Kanka boş ver ya. Bu ara <laughs> eğer biz ölürsek şu an G G'yiz.
Tamam ne olacak? İki, iki kişiyiz oğlum yani, bir zahmet alak.
Kanka adamı gördüm ortada.
Ortada mı? Tamam güzel, ben de ortaya gidiyorum.
Adam diyaset kanka.
Alırız ya, ne olacak?
Erkek adam diyasetten korkmaz. Hadi lan.
Sen erkek adam mısın?
Evet.
Aynen.
Ohoyt. İşte gel.
İşte geliyor.
Er Abi ya diyaset benden korktu ya.
Özel hareket.
Diyaset benden.
Nerede lan bu? Ha, orada. Tamam ikimiz gidersek adamı alırız.
O.
Ya enayi gibi. Tamam dur bekle bak şimdi izle. Ender abi. Dın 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 dın.
Uy.
Oo, lan dal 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 dal.
Uy.
<laughs> Ya uy cici.
Helal. Uy. Kanka kayıtta değilmişim.
Efsaneydi.
Kayıtta değilmişim.
Aha, aynen.
O.